Selamünaleyküm dostlarım. Kuzenler Motors YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün burada bir 1.5 motorumuz var. 1.5 dizel. Renault'da, Dacia'da bu motorlar kullanılıyor. Dostlarım bugün ben size bu açık motorda triger sentelerini ve nasıl olması gerektiğini anlatacağım. Bilmeyen dostlarımız izleyebilir ya da arabası bu şekilde olanlar izleyip öğrenebilirler. Dostlarım gördüğünüz gibi aracımızda tek bir tane egzantrik var bunlarda. Bir tane de mazot pompamız var. Burada egzantriğimizde bir tane nokta var. İşarettir bu. Aynı şekilde bir tane de mazot pompamızda işaret var. Alt tarafta ise burası avare dönüyor. Dış taraftaki avare dönüyor. Bir de bunların kamal dediğimiz, yani bu dönen dişlinin kamalı olan var. O krankın ortasıyla sabit döner. Yani buraya girer ve sabit döner. Bunun sentesini nasıl ayarlayacağız? Şimdi size onu göstereceğim. Dostlarım ilk önce buradaki görmüş olduğunuz bir tane vida. Burada kasnağın üzerinde bir tane kertik var. Kertiğin tam karşısında ise bir tane nokta var. Delik. Bunu buraya takıyoruz. Bunun daha dönme şansı yok dostlarım. Aynı şekilde kayışın üzerindeki işareti şöyle göstereyim size. Buradaki noktaya getiriyoruz. Burayı yapmak daha kolay oluyor. Kayışın buradaki işareti yerine geldiğinde pompayı buna göre ayarlıyoruz. Kayışın diğer işaretine geliyor. Bu ikincisi. Bir üçüncüsü alt tarafta krank olacak. Krankın da eğer burası avare ise, böyle kamasız dediğimizse krank kasnağı. Kamasız olanlarda burada bir tane delik var dostlarım. Hemen size göstereyim. Krankın sentesini şöyle göstereyim. Buradaki delikten aparat sokarak gördüğünüz gibi karşıda bir tane delik denk geliyor. Normalde orada ileri ya da geri olursa orayı göremezsiniz. Kapalı gibi olur. Burada aparatımızla o delikten kilitliyoruz dostlarım. Orayı kilitlersek genelde krankın burası, krankın bu kertik kısmı yukarı doğru gelmiş olur ve bu şekilde kalır. Trigerimizi bu şekilde oturttuktan sonra ise burada bir tane gergi rulmanımız var. Gergi rulmanımızda burası altı alyan dostlarım. Dikkat etmemiz gereken iki nokta olacak. Hatta üç nokta. Birincisi, gergi rulmanını taktığımızda burada bir ayağı var. Bu kertik yere girecek. Bu birincisi. İkincisi, Burada bir ok var. Bu alyanı taktığımızda bunu çevirmemiz gereken yön dostlarım. Yani böyle geri doğru değil de ok yönüne doğru çevirmeniz lazım gergiyi yapması için. Gergiyi yaptıktan sonra ikinci hamlemizi yaptık. Kayışın gergi noktasında buradaki işaretten anlıyoruz. Bunu normalde ortada olması gerekiyor diyorlar ama ortada olduğunda birazcık sıkı oluyor. Bu sefer triger kayış ses yapıyor. Tam boşluğun bitim noktasını ayarlarsanız gayet güzel şekilde sentede olacaktır aracınız. Dostlarım, total olarak yani işiniz bittiğinde tam olarak şöyle olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi hiç kasılma yapmadan yerine giriyor. Bir işaret, iki işaret ve burada alt tarafta bir tane daha var. 3 işaretimiz yerinde olmuş oluyor. Eğer dediğim gibi burası kamasızsa krankımızı buradan kitleyerek yapabilirsiniz. Eğer kamalıysa hiç buradan kitlemenize gerek de yok. Zaten buranın işareti tek bir yönden yerine gelmiş olacak. Kitlemeden de yapabilirsiniz. Bu kamasız olduğu için bunu kitleyerek yapacağız. Size göstermek istedim dostlarım. Gördüğünüz gibi burada kayışın da ok yönleri var. Bu ok yönleri her zaman kayışın dönüş yönüne göre olacak dostlarım. Ezbere bunu tersine falan takmaya çalışmayın. Dediğim gibi püf noktaları bunlar. Bunları yanlış takanlar oluyor. Bu şeyleri kayıştaki işaretlere aldırış etmeyenler oluyor. Yani dostlarım, motorumuzu eğer uzun vadede kullanacaksanız, kendi aracınızsa siz bunlara dikkat etmeye çalışın. Ya da bu işi öğrenmek isteyen arkadaşlar varsa dediğim gibi bu işaretlere dikkat ederse hiçbir sıkıntı yaşamayacaktır ve trigerini kendisi değiştirebilecektir. Açık halini şöyle uzaktan göstereyim dostlarım. Bu halde olacak yani. Buradaki işaretler falan bu şekilde olacak. Bu videoyu istek üzerine çektim dostlarım. Bu motorlardan Türkiye'de çok kullanılıyor ve çok tutulan da bir motor yakıt performans açısından. Bunların senteleri nasıl olur, nasıl biter diye bana mesaj gelmişti. Ben de o mesaja istinaden en azından dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Herkese iyi günler diliyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.